Merhabalar. altıncı sınıf kesirli ifadelerin ondalık gösterimi karşılığı videosuyla beraberiz. altıncı sınıfın kesirli ifadelerin ondalık gösterim karşılığına geçmeden önce önce beşinci sınıfı bir hatırlayalım. beşinci sınıftayken paydamızı on, paydayı on, yüz veya ne yapıyorduk? bin. bin yaparak yapıyorduk. Nasıl? Mesela örnek üzerinde göstermek istiyorum bunu. iki bölü on. Paydamız ne? on. on yüz binden bir tanesi değil mi? onda iki ve iki bölü on diye okuyorduk biz bunu. Tabii bu basit kesir olduğu için yani pay küçük paydadan payda büyük değil mi? Basit kesir olduğu için ve bunun da tamı olmadığı için sıfır tam onda iki diye yazıyorduk. onda iki, sıfır tam onda iki. Farkı sadece sıfır koymak. Eğer bu tam olsaydı mesela bir tam onda iki olsaydı bu sefer tam olduğu için bir tam onda iki diyecektim. Peki şöyle olsaydı bir tam yüzde iki olsaydı bir tam yüzde iki diyecektim. bir tam yüzde iki. Peki şöyle olsaydı bir tam binde iki olsaydı bir tam binde iki değil mi? Bunun okunuşu. bir tam binde iki. Tek basamak varsa onda, tek basamak varsa onda, iki basamak varsa virgülün sağında tabi yüzde, üç basamak varsa binde diye okunur. bir, bir tam binde iki, bir tam yüzde iki, bir tam onda iki, sıfır tam onda iki. Tamam. Peki paydası on yüz bindeyse nasıl yapıyorduk? Mesela üç bölü beş diyelim. Paydamız on yüz bin değil. Ben bunun paydası, paydayı on yüz bin yaparken ya sadeleştiriyordum ya da genişletiyordum. beşi kaçta çarparsam on yüz bin eder veya bölersem on yüz bin eder. iki ile çarparsam on yüz bin eder. Onlardan bir tanesi eder. iki ile genişletiyorum. üç çarpı iki altı. beş çarpı iki on. Bakın paydasını on yüz bin yaptım. üç bölü beş altı bölü on. Yani onda altı. sıfır tam onda altı. Yani genişleterek veya sadeleştirerek paydamızı da bu şekilde yapmış oluyorduk. Bu beşinci sınıfa ait olan bir konuydu arkadaşlar. Biz bu şekilde yapıyorduk beşinci sınıftayken. Peki altıya geçtik. altıya geçtikten sonra ister bu yoldan yapabiliriz ama öyle sayılar olacak ki e, özellikle devirli ondalık sayıları bulurken tabii onunla paydasını on yüz bin yapamayacağım ama ondalık sayı olarak göstermem gerekecek. O yüzden payı paydaya bölmem gerekiyor. Nasıl yapacağız? Onu da bölelim. Bunu da öğrenmemiz gerekiyor. Yani bölerek yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. üç bölü beşi bölerek yapalım şimdi. altıncı sınıfın konusu olarak yapalım. üçü beşe böleceğim. üç bölü beş veya beşte üç diye okunuyor bu bu arada. Hatta yazalım, hatırlatalım hem de okunuşu. üç bölü beş veya beşte üç. Bunun okunuşu. Şimdi üçü beşe bölüyorum. Bu bir kesirli bir ifade. Bunun ondalık sayı karşılığını yapmaya çalışacağım. Şöyle üç bölü beş diye yazalım. Şimdi tekrar söylüyorum. Bu basit kesir olduğu için bir kere sıfır tamla başlayacak bu. Bu tamını lütfen dikkat edelim. Buna yazalım. Çünkü üçü beşe bölüyoruz. Öyle sonuçlar buluyor ki öğrencilerimiz altmışlı, yetmişli bir şey buluyor. Ya arkadaşlar bakın. Mesela üç tane benim elimde kek var. Onu beş kişiye dağıtacağım. Yani bir kere bu altmışlı, yetmişli bir şey çıkmaz. Buraya yazacağım sayılar biraz makul ve mantıklı sayılar olması gerekiyor. üçü beşe bölüyorum şimdi. Bir kere üçün içerisinde beş yok. Buraya bir sıfır koyacağım. Buraya da bu sıfırı ilave etmem gerekiyor. otuz içerisinde beş var mı? Var. Kaç kere var? altı kere var. altı çarpı beş otuz. sıfır tam onda altı olarak bulmuş olduk. Biz bunun paydasını on yüz bin yaparak bulduk. altıncı sınıfta da bölerek yapıyoruz arkadaşlar. Devam edelim soru üzerinde. bir bölü dört olsun. Yine bir basit bir kesir. Pay, paydadan küçük değil mi? Yani payda büyük, pay küçük. Şimdi bu bir basit kesir olduğu için sıfır tamla başlayacak. biri dörde bölelim. bir içerisinde dört var mı? Yok. Olmadığı için buraya bir sıfır koyarım virgülüyle beraber. Bir sıfır da buraya ilave etmem gerekiyor. on içerisinde dört var mı? Var. Kaç kere var? iki kere var. iki çarpı dört sekiz. ondan sekiz çıkarıyorum iki. Peki iki içerisinde dört var mı? Yok. Olmadığı için buraya bir sıfır atarım. Buraya herhangi bir şey yapmam arkadaşlar. Eğer bir daha olmazsa o zaman buraya sıfır atmam gerekiyor. yirmi içerisinde dört beş kere var. beş çarpı dört yirmi. sıfır tam yüzde yirmi beş olarak bulmuş olduk. Peki hep basit kesir mi olacak? Hiç bileşik kesir olmayacak mı? Olacak. Mesela on iki bölü beş diyelim. on ikiyi beşe bölelim. Bir kere kaç tamla başlayacak? Ona bir dikkat edelim arkadaşlar. Ben genelde öğrencilerin hepsini yazdırırım bunu. Kaçla kaç arasında olduğunu daha iyi anlamak için. on ikiyi beşe bölüyorsunuz. on ikinin içerisinde beş kaç tamlı bir şey çıkar? Kaç ne vardır yani? Değil mi? Şimdi beş ile iki çarparsam on yapar. beş ile üçü çarparsam on beş yapar. Arada bir yerdedir. Yani bu iki ile üç arasında bir şey olacak. Yani iki tamlı bir şey olacak. Tamam mı? Bu şekilde yazalım ki sonra farklı farklı sonuçlar bulmayalım. yirmili, iki yüzlük bir şeyler bulmayalım. Şimdi bölmemizi yapalım. bir içerisinde beş yok. on iki içerisinde beş var. Kaç kere var? iki kere var. İşte o yüzden buradaki iki tam, buradaki iki tam aslında. iki çarpı beş on. on ikiden onu çıkarıyorum iki. Şimdi iki içerisinde beş var mı? Yok. Olmadığı için buraya bir virgül atarım. Buraya da bir sıfır ilave ederim. Şimdi yirmi içerisinde beş var mı? Var. Kaç kere var? dört kere var.
Sonuç iki tam onda dört olarak bulmuş olduk. Devam edelim. Mesela kırk desek altmış, on beş bölü on iki olsa şöyle yapalım. kırk bölü yirmi beş olsun. Şimdi kırkın içerisinde yirmi beş kaç tam var? Kaç kere var? Bir kere bu yirmi beşin bir katı yirmi beş, yirmi beşin iki katı elli değil mi? Yani bu yirmi beş ve elli arasında, o yüzden bir tamla iki tam arasında. Yani bu bir tamlı bir şey olacak. kırkı yirmi beşe bölelim. kırk içerisinde yirmi beş bir kere var. kırktan yirmi beşi çıkarıyorum. on beş. on beş içerisinde yirmi beş yok. Olmadığı için buraya bir virgül atarım. Buraya da bir sıfır atarım. yüz elli içerisinde yirmi beş altı kere var. altı çarpı beş otuz, elde var üç. iki çarpı altı on iki, üç de elde on beş. Yani bir tam onda altı olarak bulmuş olduk. Bir tane daha yapalım. dörtte on beş olsun. Şimdi dördün üç katı on iki, dördün dört katı on altı. Yani bu on beş, dördün üç katı on iki, dördün dört katı on altı, o arada bir yerde. Yani bu üç tamlı başlaması gerekiyor. Bu üç tamlı bir şey olması gerekiyor. on beşi dörde bölüyoruz şimdi. on beş, bir içerisinde dört yok. on beş içerisinde dört, üç kere var. İşte bu üç tam buradaki üç tam. üç kere dört on iki. on beşten on ikiyi çıkarıyorum üç. üç içerisinde dört yok. Olmadığı için buraya bir virgül atarım. Buraya da bir sıfır atarım. otuz içerisinde dört yedi kere var. yedi çarpı dört yirmi sekiz. otuzdan yirmi sekizi çıkarıyorum iki. Şimdi iki içerisinde dört var mı? Yok. Olmadığı için buraya bir sıfır atarım. yirmi içerisinde dört beş kere var. beş çarpı dört yirmi. Sonuç üç tam yüzde yetmiş beş olarak bulmuş olduk. Son bir sorumuz olsun. Yine aynı şekilde bölmemiz.
Şöyle seksen beş bölü yirmi olsun. Şimdi yirminin, yirminin dört katı seksen. yirminin beş katı yüz. O zaman bu dört ile beş arasında, yani dört tamlı bir şey olması lazım. Tamını bu şekilde bir belirleyelim. Belirleyelim çünkü kırklı, dört yüzlü bir şey bulmayalım. seksen beşi yirmiye bölüyorum. sekiz içerisinde yirmi yok. seksen beş içerisinde yirmi dört kere var. dört çarpı yirmi seksen. seksen beşten seksen beşten seksene çıkıyorum beş. Şimdi beş içerisinde yirmi yok değil mi? Buraya bir virgül atıyorum. Buraya da bir sıfır atıyorum. Peki yirmi içerisinde, pardon elli içerisinde yirmi iki kere var. iki çarpı yirmi kırk. elliden kırkı çıkarıyorum on. Şimdi on içerisinde yirmi var mı? Yok. Olmadığı için buraya bir sıfır atıyorum. Buraya herhangi bir şey yapmıyorum bakın. Eğer ikinci sorduğumda da yoksa buraya sıfır koymam gerekiyor. iki yüz içerisinde yirmi beş kere var. Pardon, yüz içerisinde yirmi beş kere var. beş çarpı yirmi yüz. Sonuç dört tam yüzde yirmi beş olarak bulmuş olduk.